Samsun'a bir bakan gitmiş ve orada bir tane teyze, Sabire teyze diye bir teyze, kamulaştırılan eviyle ilgili rahatsızlığını belirtmek için bakana kadar ulaşmış. Bakan oturuyor, teyze de karşısına oturmuş anlatıyor. Bakan telefonuyla uğraşıyor, çocuk seviyor ve Sabire teyze bu durumdan ikna olmamış, sonuç alamayacağını düşünmüş ve ertesi gün kendisini yakmaya çalışmış iftar yemeğinde. Korumalar engellemiş. Bakan şimdi kendini savunuyor. Sadece cımbızlamışlar, orayı almışlar. Ben aslında o teyzeyi dinledim. Sen dinledin de nasıl dinledin? Ben devleti yönetenlerle bugüne kadar çok işim oldu. Şöyle yaparlar işlerine gelmeyen adama. Sen görüşme yapmaya çalışırsın. O telefonla konuşur, sekreterine bir şey söyler, evrak imzalar, başka misafir alırlar içeriye. Senin gözüne bakmaz ve sen hissedersin ki bu konuşma boşa gitti. Sen çıkar çıkmaz kapıdan alınan notlar çöpe atılacak veya yırtılacak ya da o masanın üzerindeki defterde yazılı kalacak. Sen sonuç alamadığını hissedersin, umutsuz bir şekilde orayı terk edersin. Ben Sabire teyzenin umutsuzluğunu anladım ve çok yaşadım. Yaşayan çok insana da rastladım. İzlediğiniz için teşekkürler.